Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Nuh Hocaoğlu, dönem 2 Türkçe öğrencisiyim. Bu sene Kapasite Gelişim Birimi Direktörü benim. Kapasite Gelişim Birimi, temelde tıp öğrencilerinin gelişmesini amaç edinerek, onların ufuklarını açarak ve nitelikli bir tıp öğrencisine oluşumuna katkı sağlayarak birliğin omurgasını oluşturur diyebiliriz. Ben de bu sene kapasite gelişimde biz tıp öğrencilerini geliştiren, eğiten ve bu süreci eğlenceli hale getiren bir kol olmayı planlıyorum. Kapasite gelişim amaçları doğrultusunda düzenlediği eğitimlerden güç alır. Ufkumuzu açar, bizi geliştirir. Kapasite gelişim bizi değiştirir, bizi eğitir ve bu süreci eğlenceli hale getirir. Bu sene kapasite gelişimde münazara yarışmaları, film söyleşileri, eğitimler, gelişim kampları ve hocalarla söyleşiler gibi birçok konuda bilgi sahibi olacağımız ve ufkumuzu açacak etkinlikler yapmayı planlıyorum. Bu bilgileri verdikten sonra biraz da yerel birliğimizden söz etmek istiyorum. Bu fotoğraflar süreci açıklıyor aslında. Gazi TÖP emek ister, motivasyon ister ve adanmışlık ister. Karşılığında bizi bir tıp öğrencisinden daha fazlası yapmaya amaçlar. Sosyal becerilerinizi geliştirir. Gazi TÖP bir aileden daha fazladır. Gazi TÖP samimidir. Gazi TÖP aynı zamanda bir takım oyunudur. Ortak amaçlarınıza yanınızdaki takım arkadaşınız sayesinde ulaşırsınız. Bu yüzden takım dinamikleri çok önemlidir. Beraber çalışmayı keyifli hale getirir. Gazi TÖP sizi yalnız bırakmaz ve her zaman yanınızdadır. Gazi TÖP bir evdir. Gazili olmak ayrıcalıktır deriz ya hep. Gazi TÖP'lü olmak da bu ayrıcalıkların en özelidir. Sen de bu güzel ailede bizimle birlikte çalışmak istiyorsan ve kendini geliştirmeyi seviyorsan ve bu işin mutfağında olmayı istiyorsan kapasite gelişim tam sana göre. Seni de aramızda görmek için sabırsızlanıyorum.